it's, nice bro, it's real nice. Benim için unutulmaz en güzel anlardan biri de tüm şehri buradaki polislerle beraber sağ olsunlar bize eskort ettiler. Bütün şehri çok hoş, klasik bir arabayla gezmek oldu. Hava da muazzamdı. <laughs> Yakında görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangı'dan çok konuşulacak sözler. Bəzi oyuncularla aynı projedə çalışmaq istəmir. Aşk Kaçbeder ki yer, öylə bir keçər zaman ki, Turğ Seyid, Şura, Sevda Alobora dizlərindən sonra Barış Ardunç ilə oynadığı Kiralık Kaşıkda oyunçunun məslek hayatında adətən bir dönümçü oldu. Sanqo romantik komedi ilə qazandığı ünün fərqli bir türü dizidə davam etdirmə qərarı aldı. Bulu TV'de çekilen Türkiye'nin ilk vampir dizisinde Yaşamayanlar'da Kerem Bursin, Birkan Sokul'un ile başrollerinde oynadı. Bu dizinin ardından ise Yeniden Ekranlara Dönen ve Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte oynadığı Çarpışma dizisinde oynadı. Hayranları onu yine bir romantik komedide görmek isteyince bu kez, İyi Günde Kötü Günde isimli Star TV'nin dizisinde oynadığı ama beklenen ilgi görmediği ve 6. bölümden sonra yayından kaldırıldı.